Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı, son 24 saatte 179 kişinin koronavirüsten hayatını kaybettiğini, 19.095 yeni vakanın olduğunu açıkladı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. 22 Aralık'ta açıklanan 24 saatlik verilere göre 19.095 vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 179 oldu. Bir günde toplam 352.438 test yapılırken, iyileşen hasta sayısı 22.816 olarak kaydedildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, salgının seyrini aşı değiştirdi. Artık kendi aşımız kendi gücümüz var, Turkovac milletimize hayırlı uğurlu olsun. Bize düşen bir an evvel hatırlatma dozunu olmak ve tedbirlere uymak. Birlikte salgını gündem olmaktan çıkaracağız, dedi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.